Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çünkü bugün sizlerle Edgar'ın bunu alıyoruz. El Brawl Stars videosunu alıyoruz. Dolduruyor. Edgar'la 3300 maç kazandık. Kazanacağız. Ve 500 bu geliyor bakalım. Dynamike'la onu tekrar kısayım. Belki Frank de kısayım bir ya hizmet. Ama şu an ben çok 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 mutluyum. Durun şunu şuraya alalım. Ha, bu da. Şimdi başlıyoruz. Harita böyle. Bence arkadaşlar isteğim. Nasıl bir dakika arkadaşlar. Ha arkadaşlar gidip İmparator oyuncu kodu. Evet. Herkes bir şu an 10 saniye bekleyebilir benimle oynamak için. Ondan geri sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, bastım şu an. Çıktım. Şimdi sığınak, sığınak. Hadi bakalım başladık. Hadi bakalım bismillah. Telefonu elimize alalım bir. Telefon şarj alıyor, tamam. Şarjım 5, şarjım da çok almıyor. Bu benim için kötü. Hadi bakalım. O hayvan mı lan o? Hayvan gerçekmiş gerçekten. Var ya hiç oynamadan kazanıyorduk da. Harika olurdu. Hiç pişman değilim. Ah kaç! İmdat! Oğlum nasıl lan? Oha! Bismillah. Ah, hiç pişman. Kaç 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 kaç. Abi ölmesin. Öldü ya. Oğlum çok botsunuz. Allah. İlk parçasım da olsa zaten direkt kasıyoruz lan. Abi. Abi birazcık benim suçum gibi oldu sanki. Neyse. Abi öldüm ya. Hayır ya, ne yapıyorsun hayır hadi ya. Hop. Şaka mı bu? <gasps> Ölmemiz son bir tur kaldı.
Oo, kazandık, kazandık, kazandık. Harika. En çok hasar ben vuramamışım olsun. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Son işte. İşte. Bismillah. Oh, çok zor. Onu sen kala tekrar 1000 kupa olmaya çalışacağız kazandığım yer kadar. Hadi ya. Niye almıyor bir şans? Abi hadi ya şans o. Hatta güven şans açıktan. Heh, alıyor. Vay ya. Arkadaş ismi İmparator, seviyorum İmparator videosu. Hı. Etkilendim, bu ismi ben de koyayım dedim. Arkadaşlar öndeyiz. Hadi bakalım. Abi onlar mavi yıldız kaybeder miyiz acaba? Hiç kaybetmesek ne olur acaba? Abi 9 oldular ya. Ben hop bak o kadar o kadar şimdi. Bak ben şimdi o çocuğu öldürürsem rahatlayacağım. İmparator amanın Allah. İmdat. Yardım edin. Sıçacağım. Oh, rahatladık. Hadi bakalım. Abi atlasın Edgar zaten bedava yıldız kazandı tekrar bize. Bakın 15. Oğlum ölmese var ya. Heh, tamam helal. Ölmedi kimse. Bu bizim için bir avantaj. 15 oldu. Ya ölmeyin ya. Abi ölmeyin lütfen ya. Kaybetmeyelim ya. Kazandık. Ne oluyor bize? Ne oluyor İmparator? 963 ve geriye 2 kız. Neyse oynayalım. 2 tur kaldı. Ondan sonra 500 CP'miz geliyor ve Brawl Stars'ın üyesi. Edgar ünvanı. Ah ah ah. Hadi bakalım. Arkadaşlar bende yeni bir ünvan geldi. Oyunun verdiği ünvan. Star yolunda var yani. Buradan geldi. Niye o bende yok falan dersiniz ki erkenden gitseydiniz alırdınız da yani. Üzgünüm.
Abi hadi ya. Abi atladık. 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 Atlamaydık. Abi kaybettik bu maç sanki ya. Kaybettik sanki, öyle hissediyorum. Kaybettik gibi hissediyorum ya. Evet, ama Allah büyüktür, bakacağız. Ay çok kötü oynuyor ya. Yani belki ben de kötü olmuşum ama Piper 3'e 1 ne oynamak? Ya nesin sen ya? Bot musun? Bot mu? Supercell. Ne oluyor? Güzel karakterler var ya. Bunu oynayacağım, haritada kötü biraz. Ama benim Edgar son iki maç. Hadi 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 hadi. Kayıt alıyor mu? Alıyor. 7 dakika nasıl oldu hızlıca? Neyse. Bakalım. Arkadaşlar ben 1030 kupa olmuşum Edgar'la. Ama düştüm maalesef. Hop hop baba bir öldü. Gel Edgar. Edgar. Hiçbir iş. Aa, nasıl kaçtı lan o? Sen nasıl lan? Oğlum Edgar nasıl? Oğlum o nasıl kaçtı lan? Neyse alalım ölmesi. Abi ne bak, kaçıyor Mortis'ten. Kaçmaları çok kötü. Kaçmıyorlar. Kaçmasalar var ya çok iyi. Olacak da. Sansın. Hayır, öldüremedik. Hayır ya. Bütün elmasları oynamaktan ya. Of. Bajazım da olsa direkt ondan salacağım zaten. Ama dolmuyor ki. Abi Mortis kaçması çok gıcık. Ah sinirime bundan çıkamıyorum. Hiçbir sinir çıkamıyor. Hiç pişman değilim seni olmaktan. Olmaktan. Hiç pişman değilim seni olmaktan. Olmaktan. Hiç pişman değilim seninle olmaktan. Abi ben de saklanıyorum. Hiçbirisi bana karışmasın. İstemiyorum bana karışmanızı. Ama bak beni delirtme Allah Allah. Dislike. Aa. Nasıl lan? Aferin bir olsana, bir mal mısın?
Neyse. Kızmayacağım kendime. Hop. Dynamite. Bir yıldız bile sana çok ya. Biliyor musun? Bence bir yıldız sana çok etmiyorsun. Abi ne oluyor? Ne yaptınız? Bir bot musunuz ya? Evet. Abi. Abi. Abi ya abi ya. Abi ya. Çok kötü oynuyorsunuz ya. Kaybediyorum ya. Bir de bana like basıyorlar ya. Kendileri sanki 10.000 kişi öldürmüş de. Bir bot gibi oynuyor ya. Bot bot. Oyun Supercell'de böyle karakterler diyor ya. Nefret ediyorum böyle Supercell'den. Allah. Hadi ya. Hadi ya. Abi, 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 abi. Ağlayacağım.
Kendine gel artık ya.
Delireceğim, delireceğim bot gibi ya. Bir yandan botlar, bir yandan. Bunlar var ya, bir maç kazanmaz bunlarla. Bu takımda bir maç kazanamıyorlar.
1 Temmuz tarihinde Fenerbahçe transfer listesinin bir numarasını geliştiriyor. Bu evet o açıdan söylüyorum.
Transfer listesinin bir numarası.
Yani şimdi birçok oyuncu var.
Oynamayacağım, ben tek başıma oynayacağım ya.
İşte Sané'yle de görüşüldü. Başka işte Oğuzhan'la görüşülüyor.
Sinirimden delirttiler beni.
İşte son gündeme geldi falan ama listenin birinci sırası. Fenerbahçe'nin en çok para harcayacağı departman golcü departmanı, golcü bölümü ve olmazsa olmazlardan biri bu. O yüzden bugün 1 Temmuz Fenerbahçe transfer listesinin bir numarası olan Jhon Duran böyle bir operasyonuyla bugün İstanbul'a geldi ve akşam da lansmanda yer aldı.
<sighs>
Benim başlığım bu oldu.
Neden bir? Yani doğru bir
Güzel.
Alo.
Transferin birinci önceliği bu mu yoksa bütün isimlerle forvet, kaleci, stoper, sağ bek, sol açık John Duran.
Sağ sen ne yapıyorsun? Ha, ne var ne yok?
Hem golcü birinci öncelik ve
Evet.
Hadi.
henüz daha isim
Evet.
9 kişi ne alaka?
konuşuluyor, daha kim gelecek belli değil, Kasım'da Eylül vesaire konuşulurken biz bütçemizin en büyük bölümünü golcüye vermeyi planlıyoruz ifadesini birinci kısım bu.
Var mı gelişme? Ha. Ne o? Nasılız? Var mı değişiklik?
Bu bölge içinde bir numara birinci sıradaki aday John Duran.
O çocuk geliyor değil mi?
Yani her açıdan bir hem bölge hem de isim olarak Fenerbahçe 1 Temmuz itibariyle hedefine, planladığı rota çerçevesinde hedefine ulaşmış durumda.
O erkek. Bir de o Serdar mı? İkisi çok iyi diyor değil mi sen? Fena değil mi?
Forma lansmanı etkili olmasa tabii ayrıca keyifli şeyler
Yani sen dedin ya şimdi hani şimdi hani benden falan çok iyi dedin ya Erkin için.
Abi bu zor kullan.
Şimdi erken gelmesi normalde Eylül aylarında
Taktikleri hepsini öğreneyim he.
Ya evet.
Taktikleri hepinizi öğrendim.
kulüpleriyle yaşadığı sıkıntılardan dolayı takım
Hadi gelin, hadi
Doğru.
bulamayan oyuncuların geldiği dönemde
gelin. Var mı
Ee, şey
aslında gelişi
lan benden daha güçlüsü?
Ersan orada mı?
tarih açısından bence çok önemli.
Woohoo.
Yani gelişi kadar önemli olan geliş tarihi diye düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü hem Fenerbahçe'ye alışması, hem Fenerbahçe'nin Avrupa'da başarı kriterinin olması, Şampiyonlar Ligi faktörü, katılmasının
Kaleci mi? Ha. Vay vay vay.
Oo,
bambaşka bir
Vay anam
ne
yapıya başlangıcı
vay.
yapıyorsun lan sen orada Edgar?
anlamına gelmesinden dolayı ön elemelerde de destekleyecek olmasından dolayı takımın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Edgar sen ne yapıyorsun orada Edgar? Keşke benim de hiper şarjım da olsaydı ha. Burada hepsi.
Normalde bu tarz transferlerde oyuncular şuna
Değil mi?
Abi kazandık şu an.
bakabilir. Hatta o yönde haberler de yapıldı.
He.
Kulüp Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor mu, oynamıyor mu?
Üçüncüyüz.
Oynuyorsa başka bir transfer listesi oluşur. Oynamıyorsa başka oluşur. Hayır, öyle olmadı bu kez.
Gelsin be.
Olsun canım. Kaleye
Gerçekten çok
Oğlum
korusun da.
erken gelmesi doğru ve
bunun ismi de İmparator lan.
Tamam abi.
Dzeko çok,
Haber etme.
Oğlum ben.
yani hayran olduğum bir oyuncu.
Ah be. Abi tam da hiper şarjım lan. Bak kırmızı kart basıyor.
Ama yaş olarak da fiziksel kapasite olarak Dzeko'dan
Sanki futboldayız.
Ersan'ı niye demiyorsun?
Duran zaten başka bir şey
Ersan onun zayıf mı kalır?
20 yaş fark var arada.
<gasps>
Evet.
21 yaşında.
What is that?
Yani 2003.
Efsane
Ha, duramamış
Çok
çıksaydı iyi
tabii.
sadece büyük yaşlandikçe artık 90 diyecektim artık ya da
olurdu ya. What is that?
Aynen.
Ha,
Zaman zaman
<laughs> Neyse.
93 diyecektim ya.
Devam.
2003
Evet, şimdi Dzeko'nun
anladım.
Ah!
Sen bırak abi o zaman. Ben o zaman ben kaleye geçmiyor muyum?
geçmek de zaten en az gelişim tarihi kadar değerli. Şimdi
Sağ
İyi
tabloya şöyle
maçı
tamam.
bakarsak Fenerbahçe'nin transferde geleceği noktayı da anlıyoruz.
harcıyorlar.
Duran'ın bu tarihte gelmesi bize başka transferlerin de olacağını ve geçen seneden ve
Tamam.
Ya.
senelerden belki ders çıkararak
Tamam olsun.
O bir şey olmuyor Abi şu.
bu ligin kodlarını daha iyi analiz ederek, bu ligde atletizmin, bu ligde fiziksel kapasitenin, bu ligde
Sen merak etme. Defans da sende. Yok şeydeyim.
O bir şey niye gelmiyor lan?
enerjinin, hızın çok
Yüz yüz.
Evdeyim de çıkacağım sana.
önemli olduğunu ve golcüye açılan genişlikle golcüye ne kadar para ayıracağınız ya
Ne diyecektim? O Erkin nerede oynuyor? Tamam.
Evet tamam.
da ne kadar erken getireceğinizi doğru analiz edeceğini gösteriyor.
Ne abi?
Ben
Tamam.
Geldim abi.
çok doğru bir transfer gibi tanımlıyorum.
Kimin arabayla gideceğiz?
Tabii ki oyuncunun Süreci,
Kimin arabasıyla?
Nasıl gidiyoruz?
oyuncunun uygun oyuncuya oyuncuların modelinin oluşması, Mourinho'yla
Bu 3 tane Edgar lan.
Tamam. Eğer
3 tane
Mevduatın oraya
olmazsa şey yaparım.
Edgar.
kariyer planlamasında Mourinho'nun golcülere verdiği önem çok önemli.
Faruk'u arayayım ben. Faruk'ta da araba var. Senle ben Faruk'un arasına giderim.
Genç golcü Mourinho'nun kariyerinde nereden nereye getirdiğini de hesap edersek bu açıdan çok kıymetli olduğunu daha iyi anlıyoruz.
Burada hepsi, burada hepsi. Arkadaşlar öleceğim onun çaklamayın.
İki tane artı var
Tamam.
Şimdi zaten.
herhalde burada. Jhon Duran'ın gelişimini sağlayacak.
Tamam öyle yapalım. Tamam.
Tabii ki Mourinho'nun
Tamam.
Uç.
Tamam kanka.
durumu ayrı.
Erken geliyor değil mi yani?
İsteklidir, büyüktür, kafası burada değildir.
Konuştun yine.
Bir sürü şey konuşuruz.
Tamam.
Onları orada
Abi.
Sen yine bir ara da yarın ara da yani yarın da maç var da yani unutma
hem Arabistan'dan gelmiş bir
Arkadaşlar dedim.
da.
oyuncu hem de ana dili İspanyolca diyebiliriz Portekiz'de ama
Bana takım olmayın. Takım olanı döveyim.
Ha konuştun değil mi?
sonuçta Portekizli büyümüş bir oyuncudan bahsediyoruz ve daha çok genç
Öldürürüm yani.
Tamam okey.
bir oyuncu. Bu tür yeteneklerle de çok çalışmış bir isim.
Hadi görüşürüz abi.
İşte o yüzden diyorum.
Tek şüphe Fenerbahçe taraftarına belki Saint-Maximin'den kaynaklı olabilir.
Oğlum bak. Ama bak gördünüz. Gördünüz bak orası.
Saint-Maximin'i de Mourinho istemiş, getirmiş, o hızı arttırmak için prestijini Saint-Maximin'le teşhis ve tedaviye getirmek istemiş ama sonra problemli hale gelmişlerdi.
Zaten değil. Gelsin Mortis, sen de seni almam gerekiyor. Sinirimi senden alacağım Mortis. Oh canım içimi yağlı ya.
Jhon Duran da kolay bir oyuncu değil benim bildiğim kadarıyla. Pas vermeyi sevmeyen, kendini göstermeyi seven, biraz Mourinho'ya da özür diliyorum, Ronaldo'yla bu problemi yaşadıkları için de takımdan ayrılıyor Al Nassr'ın takımında.
Abi nasıl ya? Abi nasıl oluyor? Şimdi. Oo, bakın benim suçum değil, onun suçu.
İyi yönetilmesi gereken bir oyuncu ama o da tabii ki Ronaldo liderdi, stardı, yıldızdı.
Gel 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 ha. Gel öl. Ölürsün ha. Adam anladı tabii ki.
Aston Villa'da Ole Watkins yıldızdı, stardı.
Ve geliyor.
Sonuncularda vardı. Belki sonradan giren bir oyuncudur.
Koşunuz.
Fenerbahçe'de asıl rolü alabilecek bir isim. Belki o onu motive edebilir.
Durduramaz.
Çok doğru bir noktadayız bence.
Edgar.
Çünkü kariyerinde belki de Jhon Duran'ın ilk kez A planı olduğu bir dönem başlıyor.
Ve bunu Ivan kartını gösterme. Oğlum çok zor ya.
Yani Jhon Duran şunu biliyor. Ben bu takımın birinci santraforuyum ve bu planda Mourinho'nun planları arasında ve kulübün de Senad'ın açtığı kapıdan hareket edersek, oradan girersek birinci sırada ben varım.
Neyse. Şimdi bunu yaptığımız azalıyor. Şimdi bunu yaptığımıza göre bir 30 kupa kasamayız be. 22 kupa kasamayız. Kasarız lan.
Efendim.
Şimdi bu genç oyuncular için çok büyük bir özgüven ve kendini değerli hissetme hali.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Fenerbahçe taraftarının
Hadi.
Sağ olun.
da
Nerede oynadınız?
bu tarz figürlere karşı çok içtenlikle destek verdiğini de
Aa, bunu koymayı unuttum.
Buyurun.
Bu
hatırlıyoruz yıllar boyu. O yüzden tabloya baktığımda ben buradan özellikle Süper Lig seviyesinde söylüyorum.
Edgar yeni ünvanı. Unuttum lan o kadar heyecanlandığım için.
Spor.
Kesinlikle ama kesinlikle çok iyi bir geri dönüş olacağını hissediyorum.
Biraz alayım. Oğlum abi niye almıyorsun ya?
Avrupa konusu onu tartışırız.
Al yani.
Orada takımın düzeni önemli ama ana amacın Süper Lig şampiyonluğu olduğu, Avrupa'da başarı elbette kıymetli ama ana amacın Süper Lig şampiyonluğu olduğu bir dönemde Jhon Duran bu ligin çok üzerinde bir potansiyel, çok üzerinde bir oyuncu ve ilk kez hayatında Arabistan'a gittiğinde de belki gölgedeydi.
Abi birden kapanırsa var ya. Arkadaşlar burayı bitireyim ben. Çünkü şarjım büyük ihtimalle kapanacak. Görüşürüz, hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olun. Görüşürüz, hepinizi çok seviyorum.
Hep gölgede olan bir oyuncu tipiydi.
Görüşürüz.
Şimdi o gölgeden çıkıp artık ana plan planında.
Like atıp abone olun. Ama niye kapanmıyor bu?
Bu çok önemli. Bu değeri hissettiğinde daha